Bugün konuklarımız Kia Sorento ve Kia Sportage. Sportage nasıl söylüyorsanız Kia'ya sordum bunu. Hem Sportage hem de Sportage'ı kullanıyorlarmış. O yüzden ikisini kullanmak da doğruymuş. Ne dediğimi anlayacaksınız diye tahmin ediyorum. Kia'nın SUV'ları, bir tanesi kompakt sınıfta, bir tanesi orta sınıfta. Bu iki otomobil bir süredir satışta aslında bakarsanız ama artık adetli olarak gelecekler. Artık daha kolay bulunabilir hale gelecekler. Tabii günümüz bulunabilirlik koşulları içerisinde bunu değerlendirmek lazım. Öyle her elinizi attığınız showroom'da bu otomobilleri bulmanız yine mümkün olmayacaktır. Tedarik sorunları var vesaireler var. Onlar var, bunlar var ama yolda görmüş olabilirsiniz bu iki otomobili. Bundan sonra daha sık göreceksiniz diyebiliriz herhalde. Bunun dışında bir yenilik de Sportage'ın hibrit versiyonları da satışa sunuldu. Bugüne kadar sadece mild hibrit versiyonları satışa sunulmuştu. Bu videoda sizi bu otomobillerle tanıştıracağım ama aslına bakarsanız ben bu otomobilleri size başka türlü anlatmıştım. Çünkü Kia Sportage malumunuz Hyundai Tucson'un ruh ikizi ve Kia Sorento da tabii ki Hyundai Santa Fe'nin ruh ikizi. Yani teknik olarak aslına bakarsanız bu otomobilleri daha önce size anlatmıştım. Yine de İstanbul'da araçları aldığımda detaylı bir video çekebilirim. Bu arada siz de Sportage'ın karşısına ne koymam gerektiğini belki de bana söylersiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Tucson yazmazsanız memnun olurum. Evet, Tucson'la merak ediyorsunuz farklarını vesairesini ama bu videoda onları zaten anlatırım. İki otomobil birbiriyle çok yakın olduğu için temel olarak aslına bakarsanız farklılıklar fiyatlarda, donanımlarda ya da şu anda en azından şimdilik kullanılan motor seçeneklerinde çıkıyor. Onun dışındaki bagajı olsun, arka koltukları olsun, genel kokpitleri olsun çok da farklı değil. O nedenle de Tucson'u dışarıda tutarsak sevinirim bu seçenekler arasında. Karşılaştırma yapalım bir tane İstanbul'da. Siz de alta yorumlara yazın. Ben de en çok yorum alan modeli almaya çalışayım o firmadan. Müsaitse otomobil bir karşılaştırma yapalım. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım, hemen tanışma kısmına geçelim. Bu iki otomobille size tanıştırayım. Tanışma faslına hemen Sportage'la başlayalım. Yepyeni bir tasarım var otomobilin. Gerçekten çok dikkat çekici bir otomobil bu. Bundan bir ay önce yaklaşık bir 1000 kilometre kadar kullandım bu otomobili. Ve İstanbul'da gerçekten de insanlar dönüp dönüp bakıyorlardı. Özellikle gündüz farlarıyla gelen bu yeni ışık imzası çok dikkat çekici. Rahatlıkla herhalde farklı olduğunu söyleyebiliriz otomobilin. En azından trafikte farklı bir otomobil olduğunu, çok rahat bir şekilde ayrıştığını söyleyebiliriz herhalde Sportage için. Tabii ki zevkler, renkler tartışılır. Tasarım beğenirsiniz, beğenmezsiniz. O kısımlar tamamen size kalmış ama ilginç bir tasarım, ilgi çekici bir tasarım. Otomobilin boyutları çok fazla değişmemiş. Eskisiyle neredeyse aynı. 4 metre 51 santim boyu ve aks mesafesi de 2 metre 68 santim. Yani aslında şu anda hala sınıfın ortalamasını tutturmaya devam ediyor diyebiliriz Kia Sportage için. Şöyle profilden görüntüsünü de göstereyim size. Krom parçalar var, krom süslemeler var. Tabi burada en üst donanıma sahip bir araç var. Büyük jantları var. Jantlar da bu arada ilginç. Bakın şöyle göbek kapakları var. Bijonları gözükmüyor jantlarında. Bu da farklı bir yaklaşım tabii ki. Şöyle hemen arkasını da göstereyim otomobilin size.
Ve yine burada da farklı bir ışık imzası var. İlk bakışta sanki stop lambaların arasındaki parça da yanıp birleşecekmiş gibi. Çünkü o da yine bir stop lambasının bölümü gibi cam ama aslında orası yanmıyor. Yansaymış enteresan, daha da enteresan bir ışık imzası olabilirmiş otomobilin. Üçüncü stop lambası bagaj kapağının üzerine, bagaj camının üzerinde yanıyor. Burada da hoş aydınlatmalar var. Şurada dış taraftaki aydınlatmalar, iç taraftaki daha doğrusu aydınlatmalarla ışık imzası oluşuyor otomobilin. Şuradan hemen bagajı da göstereyim size. Yine Tucson'da olduğu gibi değişken bagajı, motor seçeneğine göre değişken ama burada sadece mild hibritler olduğu için Tucson'dan biraz daha farklı. 562 litre benzinli motora sahip versiyonların bagaj hacmi, 526 litrede dizel motora sahip versiyonların bagaj hacmi. Yine 4 kollu arka aks var ve onun tabii çıkıntıları burada yer alıyor. Zeminin altında yine yükleme alanları var. Şöyle gördüğünüz gibi, hatta arka tarafa doğru da gidiyor bunlar bu parçayı kaldırırsanız ama bu parçayı aşağıda konumlandırmanız mümkün değil. Bir yenilik olarak yanlış hatırlamıyorsam artık arka koltuk sırtlıklarını bagajdan katlayabiliyorsunuz ki hala koltuk sırtlıklarının eğimi ayarlanabiliyor. Bu da güzel bir özellik çünkü eğim ayarı varken eskiden böyle parçalar, böyle kullanışlı özellikleri konulamıyordu. Artık bunlar da konulabiliyor. Şöyle bir perdesi bulunuyor otomobilin. Elektrikli bagaj kapağı üst donanımlarla birlikte gelenler arasında şöyle kapanıyor. Hemen sizi arka koltuklarla da tanıştırayım. Eskiden olduğu gibi bu sınıftaki yine bu sınıftaki en iyi örneklerden bir tanesi. Tabii ki yine Tucson'la paylaşıyor aslına bakarsanız bu özelliğini. Üst donanımlarda cam tavan alabiliyorsunuz. Açık renk kaplamalarla özellikle ferahlık algısı çok çok güzel. Ön koltuklar biraz daha farklı. Arka koltuklardaki belki hissi Tucson'dan farklılaştıracak özelliklerden bir tanesidir. Mesela buradaki askı için düşünülmüş, bir şey asmanız için, ceketinizi vesairenizi asmanız için düşünülmüş parça kafalıkların arkasındaki ya da yine aşağıda bir askı daha ve ön koltukların sırtlıklarında arka bölüm için USB portları, USB-C bunlar, C tipi USB portu. Burada yine sunulanlar arasında 3 bölgeli bir otomatik klima. Niye en düşüğe ayarlanmış bilmiyorum ama burada yine sunulanlar arasında donanıma bağlı olarak şurada jelatin var, jelatini de çıkartalım bir. Gördüğünüz gibi havalandırma çıkışları var. Güzel bir diz mesafesi, güzel bir baş mesafesi açılan cam tavana rağmen makul diyelim en azından. Şöyle demek lazım daha doğrusu, sırtlık eğim ayarı eğer arkadaysa, hani bagajdan biraz yer kaybediyorsanız gayet güzel bir baş mesafesi sunuyor. Sırtlık eğim ayarı biraz daha önde ayarlıysa o zaman baş mesafesi biraz daha kısıtlı oluyor. Bagajda arada tercih yapabiliyorsunuz ama koltukların kızakları vesairesi yok. Bu arada koltukları katlamak için ve sırtlık eğim ayarını ayarlamak için de buradaki kolları kullanıyorsunuz. Şöyle hemen kokpitte göstermeye çalışayım size.
Gördüğünüz gibi yepyeni bir kokpit. Eskisine hiç benzemeyen bir kokpit. Burada sanki kavisli tek parça bir ekran varmış gibi Mercedes modellerindeki ya da yeni BMW modellerindeki gibi. Ama aslında bildiğiniz Hyundai Kia gösterge tablosu ve bilgi eğlence sistemi üst donanımda böyle geliyor bu arada. Alt donanımlarda burada daha küçük bir ekran yer alıyor. Biraz daha farklı görüntüsü. Otomobilin genel kalite algısı bu kokpitin gerçekten çok güzel. Kullanılan malzemeler, dokunduğunuz yerlerde genel hisler oldukça başarılı. Ben sadece şu kapı içindeki küçük plastik parça ki kapıyı kapatmanız için çok işe yarıyor. Mesela eğimdeyken vesairedeyken çok daha rahat kapıya ulaşıyorsunuz o parça sayesinde ama onun biraz daha malzemesi iyi olabilirdi belki. Böyle ufak tefek detaylara takılabileceğiniz bir kokpit var aslında burada. Kalite algısıyla kullanışlı gerçekten güzel. Buradaki ilginç detaylardan bir tanesi şöyle göstermeye çalışayım size. Buradaki menü düğmeleri fiziki değil, gördüğünüz gibi dokunmatik düğmeler var. Şu anda bilgi eğlence sisteminin kontrolleri var. Ama isterseniz şu düğmeye dokunarak burayı havalandırma kumandası ayarları içinde kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim tekrar. Şimdi bilgi eğlence sisteminde, şimdi havalandırma kumandalarında. Sürüş sırasında bunu yapmak çok basit olmuyor. Ama havalandırma ayarlarını bir kere yaptıktan sonra gördüğünüz gibi tekrar kendi eski bilgi eğlence sistemi ayarlarına geri dönüyor. Alışılır diye düşünüyorum tahminen ama dediğim gibi sürüşte bu ikisi arasında geçiş yapmak pek o kadar kolay değil. Şu bölümleri de göstereyim. Vites seçim düğmesi burada yer alıyor. Güzel, kalitesi iyi bir otomobil. Hemen Sorento'ya geçelim. Orada neler var neler yok bir de onu anlatayım size. Sıra geldi Sorento'ya. Sorento da yine eskisinden biraz daha farklı görünüme sahip. Sportage kadar modern değil herhalde bu otomobil. Bilmiyorum, en azından benim gözüme öyle gözüktü ama yine özgün ışık imzalarına sahip şu alt taraftaki bölüm gündüz farı olarak kullanılıyor. Sis lambaları da mesela 4 parçalı, daha doğrusu 2 parçalı her tarafta. 2 parça olarak tamponun biraz da ortasına yakın bir yerlerde yer alıyor. Bu sayede ışık imzaları biraz daha farklı tabii. Sis olmayan zamanlarda sis lambalarınızı yakmazsanız daha iyi olur diğerleri için. Şöyle otomobilin etrafına yine dolaşalım. İrice bir otomobil tabii ki bu 4 metre 81 santimlik boya sahip bu otomobil ve 2 metre 81 santimlik de aks mesafesine sahip. Sonuçta bir D sınıfı araçtan bahsediyoruz. Burada yine bazı krom süslemelerle farklılık oluşturulmaya çalışılmış. Birkaç tane bant var ve şurada gördüğünüz C sütununda yine biraz daha farklı bir krom çıta var. Ama herhalde böyle bir araçta daha farklı jantlar, daha havalı jantlar daha hoş gözükebilirdi. Bilmiyorum, yine bu da kişisel bir yorum oldu. Arka tarafı otomobilin biraz daha Amerika'da satılan Kia modellerini andırıyor gibi. Burada yine özgün bir ışık imzası var. Daha farklı gözüküyor otomobil. Arkadan baktığınızda daha karakteristik, daha rahat bir şekilde kendisini gösterecek bir otomobil gibi. Mesela Sportage'da, Sportage yepyeni bir model sonuç itibariyle. Model ismi küçük bir şekilde yanda yer alırken burada Sorento yazısı gördüğünüz gibi neredeyse bagaj kapağının tamamını geçecek şekilde geniş geniş tasarlanmış.
Tabii ki bunlar seçimler. Bunun için yapacak çok fazla bir şey yok herhalde. 4 tekerlekten çekişli ve bir hibrit olarak satılıyor Sorento. Türkiye'de 230 beygir güç, 350 Nm tork üretiyor. 1.6 litrelik turbo beslemeli benzinli motor ve elektrik motorunun birlikteliği, sistem gücü ve sistem torkundan bahsediyorum. Ve 6 vitesli tork konvertörlü bir otomatik şanzıman üzerinden iki aksa birden aktarılıyor bu otomobilin gücü ve torku. Bunların hepsi Santa Fe ile birebir aynı. Hemen bagajını da göstereyim. Bagaj kapağının buradan plakanın üstünden açılmasını beklersiniz ama öyle değil. Sorento yazısının altından şu alttaki düğme yardımıyla açılıyor. Yine elektrikli bir bagaj kapağı var. 604 litrelik bir hacim söz konusu burada. Bu büyüklükte bir araç için sanki küçükmüş gibi ama bu otomobilin 3 sıra koltuğu var. Yani 6. ve 7. koltuklar burada saklı duruyor. Gördüğünüz gibi pandizotu bu koltukları kullanacağınız zaman burada sabitleyebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Bunun için bir yer aramanıza gerek kalmıyor. Arka taraftaki bölümü kullanabiliyorsunuz. 3. sıra koltuklar için burada gördüğünüz gibi temel havalandırma kumandaları bulunuyor. Şiddeti ayarlayabiliyorsunuz ve açıp kapatabiliyorsunuz. Ayrıca iki tarafta da hava çıkışları bulunuyor. Bu sıradaki koltukta oturanlar terden ölmesinler diye. Birer tane de sağlı sollu birer tane USB portu bulunuyor. Küçük saklama alanları da unutulmamış. Bu düğmeler yardımıyla da koltukları, arka koltukları yatırabiliyorsunuz. Arka koltuktan tabii ki kızakları da mevcut. Bu bagaj alanını değiştirebiliyorsunuz. Bu sayede hemen şuradan bagaj kapağını kapatalım. Bakın ışık imzası. Şöyle size arka koltuğu da göstereyim hemen size. Tabii ki böyle bir otomobilden beklersiniz. Gayet güzel, geniş bir koltuk sırası. Bu arada otomobil çalıştı. Çok uzun zamandır burada marşta bekliyor. Arada bir pillerini şarj etmek için çalışıyor. Benzinli motor. Diz mesafesi güzel, baş mesafesi güzel, kalite algısı çok güzel. Karşıda görüyorsunuz zaten perde var arka koltuklar için. Tek donanım seviyesiyle satılıyor bu otomobil. Yani aldığınız otomobil bunun birebir aynısı olacak. Ortada havalandırma çıkışları mevcut. İki tane USB portu mevcut. Kapı içlerinde güzel mesela bardaklıklar yukarıda yer alıyor. Altta ekstra bir cep daha bulunuyor. Bunlar güzel detaylar. Arka koltuk ısıtmaları vesaireleri vesaireleri vesaireleri. Şöyle bir baktığınızda sanki Sportage bazı noktalarda biraz daha iyisini sunuyormuş gibi <laughs> bile hissettiriyor. Arada sanki bir ufak bir nesil farkı varmış gibi ama tam olarak öyle değil. Kokpiti de hemen göstereyim size. Şöyle biraz daha klasik bir kokpit var burada gördüğünüz gibi. Eskisinden tabii ki farklı ama Sportage daha modern gözüküyor. Sportage sanki bilmiyorum daha güzel değil ama daha modern gözüküyor. Burada tabii kalite algısı bambaşka seviyede. Her yerde güzel malzemeler, deri kaplamalar vesaireler kullanılmış.
Şöyle biraz daha belki rahatça görebilirsiniz buradaki genel hali. Durumlar böyle. Tanışma faslı bu kadar olsun. Şimdi bir tanesi de yola çıkayım ben. Sanırım Sorento ile yola çıkacağım. Sorento ile yola çıkayım ama hem Sportage'dan bahsedeyim hem de Sorento'dan bahsedeyim. Neler var neler yok, bir de onları anlatayım size. Genel donanımlar, geneller ve asıl tabii Sportage'ın Tucson'dan farklarından biraz bahsedelim. Ve bu videonun sonuna gelelim. Şimdi Kia Sorento'nun direksiyonundayız. Dediğim gibi burada size hem Sorento'dan bahsedeceğim hem de Sportage'dan bahsedeceğim. Sportage'da Tucson'un farklarından daha çok bahsetmem lazım. Belki de bunlar ilginizi çekebilir. Önce Sorento ile başlayalım. Sorento'yu anlatmak biraz daha kolay çünkü. Bunun yanında Sorento'yu da çok uzun süre kullanmadım. Şimdi sadece birkaç kilometre kullandım. Süspansiyon sistemi vesairesi, onlarla ilgili söyleyecek çok fazla bir şeyim yok ama daha önce de yine söylediğim gibi Santa Fe'nin temel olarak teknoloji ikizi bu otomobilde 1.6 litrelik hibrit versiyonla birlikte geliyor sadece. Santa Fe ile de benzer sonuçlara sahip olması tabii ki beklenebilir. Bu otomobilin 1,5 milyon liralık satış fiyatı var. Tek donanım seviyesi var. Bu da zengince bir donanım seviyesi kesinlikle. Herhalde aradığınız her şeyi 3 aşağı 5 yukarı bu otomobilde bulabileceksiniz diye düşünüyorum. Santa Fe'nin bazı donanımsal üstünlükleri de var bu arada. Daha doğrusu sizin ihtiyaçlarınız, beklentileriniz neyse onlara göre bir bakıp karar verilebilecek iki tane araçtan bahsediyoruz burada. Sorento ile ilgili anlatabileceklerim bunlar herhalde. Sürüşünde neler olduğunu eğer İstanbul'da test parkına dahil olursa bu otomobil ben de alabilirsem bir inceleme videosu çekip size detaylı bir şekilde aktarırım. Pek tabii ki. Sportage kısmına geçelim. Bu bölüm biraz garip oluyor, farkındayım. Niye Sportage'da değilim şu anda, madem Sportage'dan bahsedeceğim sürüş boyunca diye düşünebilirsiniz. Çünkü Sportage kuvvetle muhtemel zaten İstanbul'da alacağım araçlardan bir tanesi olacak ama Sorento'dan çok emin değilim, ne yalan söyleyeyim. Sorento'yu teste çıkaracaklarından çok emin değilim. Siz Sorento'nun içini izleyerek beni dinlersiniz diye düşündüm. Hem ben de bu arada birazcık Sorento'yu kullanmış olurum. Fırsattan istifade, belki başka bir zaman denk gelemeyiz bu otomobille diye kendimi düşündüm diyelim yani bu sefer sizi düşünmek yerine. Sportage'a gelelim. Orada neler var? Bu arada arada Sportage diyorum, Sportage diyorum. Ben de birazcık karışmış durumdayım herhalde. Çünkü hangisinin doğru olduğunu çalışırken ikisini de kabullenmiş durumdayım şu anda. Sportage'ın durumuna geçelim. Neler var neler yok. Önce fiyatlardan başlayalım. 729 bin liradan başlıyor. Benzinli motor, otomatik şanzıman ve baz donanımla birlikte. Ve 1 milyon liranın biraz daha üzerine çıkıyor. Normal versiyonlar, mild hibrit motora sahip versiyonlar, dizel motor, 4 tekerlekten çekiş ve en üst donanım seviyesiyle birlikte. Hibrit motora sahip versiyonlar, yani buradaki Sorento'daki 230 beygir güç ve 350 Nm tork üreten, sistem torku üreten hibrit versiyonla birlikte ise fiyatlar 1 milyonun daha üzerine çıkıyor. 1 milyon 200 bin lira civarlarına kadar çıkıyor.
Fiyat seviyesi açısından bakacak olursanız 3 aşağı 5 yukarı herhalde sınıf ortalamalarında diyebiliriz. Donanımları da yine sınıfın ortalamalarını karşılıyor. Sonuçta bu sınıfın belli bir pahalılığı var artık. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu sınıfta bir araç satın almak istiyorsanız, kompakt SUV'lar arasından bir seçim yapmak istiyorsanız böyle bedellerle karşılaşmanız çok olası. 1 milyon liralar artık üst donanım seviyeleriyle birlikte çok rahat, çok sıklıkla dile getirilenler arasında bu sınıfta. Bunun dışında Sportage Tucson kıyaslamasına gelelim. Ne var ne yok. Orada çok merak ediyorsunuz, bana soruyorsunuz sürekli Tucson mu Sportage mı diye. Ben de size cevap vermeye çalışıyorum. Burada belki daha genel bir video ile bunu da aradan çıkarmış oluruz. Temel olarak iki otomobil dediğim gibi birbirinin tamamen aynısı. Bagajda sundukları, arka koltukta sundukları birebir aynı neredeyse bu iki otomobilin. Neredeyse diyorum, gerçekten çok ufak dokunuşlar var. Biraz önce videoda da gördünüz. Sportage'ın ön koltuk sırtlıkları biraz daha farklı. Daha alımlı gelir, daha kullanışlı gelir size. Bilmiyorum, o kısmı size kalmış. Yani böyle ufak farklılıklar var sadece, detaylardaki bazı farklılıklar var. Genel olarak alacaklarınız alanlar vesaireler hep aynı iki otomobilde. Kokpitler tamamen zevke kalmış. Tucson'unkini beğenirsiniz, Sportage'ınkini beğenirsiniz. Onu daha kaliteli bulursunuz, bunu daha kaliteli bulursunuz. Siz bilirsiniz onları da. Oralarda da sizin keyfiniz, ancak benim söyleyebilecek çok fazla bir şeyim yok. Hepsi kişisel olur. Kullanışlık açısından iki modelde çok fark yok. Sadece Tucson'da biraz daha fazla fiziki kumanda varken Sportage'da biraz daha fazla dijitalleşmeye geçilmiş. O orta bölümdeki dokunmatik düğmelerden bahsediyorum burada da. Dokunmatik düğmelerin değişkenliğinden daha doğrusu bahsediyorum. Biraz daha belki teknolojik hissettirir, biraz daha belki karmaşık hissettirir size. Oraları da size bırakıyorum. Sürüşlerde ne var? Asıl önemli olan bu olacaktır ki bazı temel farklılıklar bulunuyor burada. Mesela eskiden Sportage'ın süspansiyon sistemi biraz daha sert ayarlanırdı. Böyle konumlandırılmıştı otomobiller. Tucson'unki biraz daha yumuşak, biraz daha konforlu ayarlanırdı ama Sportage daha sportif hissettirmezdi genel olarak. Daha kaba hissettirirdi sadece. Artık öyle değil. Sportage da yine konfora daha fazla odaklanmış. Daha fazla odaklanmamış ama eskisine göre daha fazla odaklanmış en azından. Yani tek odağı konforda olan bir otomobil değil. Hala sportif bir sertliği var otomobilin ama eskisinden daha fazla konfora da önem veren bir otomobil. Darbe filtrelemeleri mesela Tucson'dan da daha başarılı. Sınıf ortalamalarının da biraz daha üzerinde. Bu sayede aslına bakarsanız Sportage'ın sürüşü Tucson'dan biraz daha kaliteli hissettiriyor. İki otomobilin ağırlıkları arasında çok az farklar var. Sportage biraz daha hafif bir otomobil. Bunun faydası olacağını ya da fark yaratacağını düşünmüyorum açıkçası. Süspansiyon sistemlerinde yapılan ayarlamalarla, yapılan tercihlerle elde edilmiş farklardan bahsediyoruz burada. Yani süspansiyon sistemleri açısından ufak tefek farklar var. Direksiyonları, yol tutuşları, dört tekerlekten çekiş sistemlerinin çalışmaları, bunların hepsi çok ayrım Görülmeyecek şekilde benzerler. Çok fazla farklılık yok. Burada tercihinizi etkileyecek bir durumda bulunmuyor yani bu saydığım unsurlar arasında. Motorlar konusunda şu an itibariyle bir farklılık bulunuyor. Şu anın ne farkı var diyeceksiniz. Şu anda 2022'nin Mayıs'ındayız. Mayıs'ın ortalarındayız. 11'i 12'si civarı bir yerlerdeyiz. Tarihi bilmiyorum. O da güzel. Bugün itibariyle bir farklılık var. Sportage ürün gamı sadece mild hibrit motorlarla birlikte geliyor. DCT şanzımanlar, yani çift kavramalı şanzımanlar aynı hala. Mild hibrit motorlar var burada. Tucson ürün gamında ise sadece normal motorlar var. Yani bir elektrik motoruyla desteklenmeyen normal içten yanmalı motorlar bulunuyor. Bunun neticesinde hem fiyat seviyeleri biraz farklılaşıyor. Sonuçta mild hibrit pahalı bir teknoloji. Yani daha doğrusu bedelini ödemeniz gereken bir teknoloji. Bunun bedelini ödemeniz gerekiyor. Hem de yakıt tüketimlerinde bazı farklılıklar var. Mesela önden çekişli, dizel motorlu ve otomatik şanzımanlı bir Sportage eskisinden 1-1,5 litre kadar az yakıt tüketimine sahip 100 kilometrede. Bu ne demektir? 7,5-7,6 civarlarından 6,5, 6,4, 6,5 civarlarına düşmüş demektir. Bunların aynısı Tucson için de geçerli. Tucson hala eski motorlarla, daha doğrusu eski motorların elden geçirilmiş versiyonlarıyla, halleriyle satışta olduğu için Türkiye'de mild hibritleri olmadığı için bu farklar elde edilemiyor. Mild hibritleri çok dikkat ederek kullanmanız gerekmiyor ama o verdiği destekle birlikte, daha fazla motoru kapatmasıyla birlikte özellikle şehir içerisindeki tüketimlerde farklılıklar, gözle görülür farklılıklar elde etmek mümkün. Uzun yola çıktığınızda 3 aşağı 5 yukarı yakıt tüketimleri benzer olacaktır. Mild hibrit'in desteğini orada çok fazla hissedemeyeceksiniz. İkisi arasındaki en temel farklılık bu. Bu aynı şekilde dört tekerlekten çekişler için de geçerli. Aynı şekilde benzinli motorlar için de geçerli diyeceğim ama benzinli motorlarda önemli bir farklılık var. Tucson'da 180 beygirlik bir benzinli motor kullanılıyor. Daha doğrusu 1.6 litrelik, burada Sorento'da da kullanılan 1.6 litrelik motorun 180 beygir güç üreten bir versiyonu kullanılıyor Tucson'da. Buna karşılık Sportage'da ise 150 beygir güç üreten bir versiyonu bulunuyor. Evet, yani güç çıkışı da farklı, yakıt tüketimi de farklı. Performansları açısından öyle çok delice bir fark olduğunu söylemek zor iki motorun. Ama yakıt tüketimleri arasında farklılıklar olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi her 100 kilometrede 1-1,5 litrelik tüketim farkları burada da yine benzinli motorlarda da yine gözlemlenebilir. Bunda mild hibrit'in de faydası var. Özellikle şehir içinde mild hibrit'in faydası var. Şehir dışında da belki güç çıkışlarının bir farkı olabilir. Durumlar böyle. Aslına bakarsanız yani iki model arasında, Tucson ve Sportage arasında kaldıysanız ve siz bu videoyu izlediğinizde hala Tucson'un mild hibrit motora sahip versiyonları Türkiye'de satışa sunulmadıysa tüketimlerde farkınız olacak.
Satın alacağınız zamanki fiyat farkı o 100 kilometredeki 1 litre tüketim farkına değecek mi değmeyecek mi? Ekonomik anlamda değerlendirebileceğiniz şey bu olabilir. Belki de bir buna bakabilirsiniz belki de. Bunun dışında zevke kalmış bir seçim aslında. Sportage'ın sürüşü biraz daha seçkin, biraz daha kaliteli hissettiriyor Tucson'a göre. Ama hiçbir şekilde dağlar kadar fark yok. İki otomobili arka arkaya belli sürelerde kullanmadığınız sürece bu farkları hissetmeniz bile pek olası olmayabilir yani. Öyle farklar var diyeyim size. Yani öyle çok çok belirgin bir farklılık yok. Tucson'u almak daha kötü bir sürüşe sahip bir araçla hayatınızı geçireceğiniz anlamına gelmiyor. Basit bir şekilde böyle söyleyebilirim. Belki de. Anlatmam gerekenler bunlar sanırım. Anlatmam gereken başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Ama sanırım yok. 3 aşağı 5 yukarı durumlar böyle. Umarım çok karmaşık bir tanışma videosu olmamıştır. İki tane model olunca normal formatın biraz daha dışında oluyor. Tek tek çekmeyi düşündüm ama yani sizi boşuna oyalamış olurdum iki tane videoyla. Gereğinden fazla da zorlamamak lazım belki de kimseyi izlemesi için. Çok fazla oyalamış olurdum. Bir videoyla iki tane modeli bence temiz bir şekilde çıkarmışızdır. Umarım çıkarmışızdır ya da öyle söyleyeyim. Tabii ki sizin takdiriniz de önemli bu konuda. O zaman ben ne zamandır geçmediğim şu dağ geçişinden geçeyim. Burası Göcek bu arada. Göcek çevresi. Eskiden Fethiye'den vesaireden Dalaman Havalimanı'na hep bu yol kullanılarak geçilirdi. Otobüsler, minibüsler, turizm araçlarının hepsi bu yoldan geçerdi. Ve su tankerleri, damperli kamyonlar vesaireler de çok olurdu. Onların arkasına takılıp burada gidilirdi. Bir de şöyle insanlar vardı. Böyle burada ölümüne sollama yapmaya çalışan garip garip insanlar, çok da sık kaza olurdu. Artık tünel açıldı. Tünelden parasını basıp geçiyorsunuz. Buradan yarım saatte 40 dakikada trafiğin durumuna göre geçilirdi. Tünelden artık herhalde 5 dakikada geçiyorsunuz. Zaman değişiyor. Zaman değişiyor, otomobiller değişiyor, yollar değişiyor. Ama <laughs> şöyle saçma sapan bir yerde 3 dakikalık avantaj sağlamak için garip bir sollama yapmaya çalışan insanlar değişmiyor. Bu da garip, bilmiyorum. İnsanlar niye değişmiyorlar? Bu hayatın akışına ayak uydurmuyorlar. Anlamak zor onları da. O zaman benden bu seferlik bu kadar. Uzun bir video oldu. Belki gereğinden biraz daha uzun bir video oldu. Umarım sıkmamışımdır sizi. Umarım izlediğinize değmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.